Ay, inşallah geldi galiba ses şimdi. Evet. Alo, alo, alo. Evet, ses geldi. Hıh. Evet. Ses geldi, yayın gitti bu sefer. Evet, bakalım arkadaşlar gelecekler mi? Evet, sesim geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor galiba. Şimdi şurada bir işaret görüyorum, bir yeşil işaret. İnşallah sesim geliyordur. Ee, zaten hemen toparlayalım konuyu ve bitirelim artık. Kimse yok. Hah, geldi birisi. Hah, e, geldi mi sesim Gül Hanımcığım? Evet, canlı yayındayız. Ee, sesim geliyor mu? Ay çok şükür. Ay kusura bakmayın. Yani ben diyorum ya, e, böyle hakikaten bir gün böyle hakikaten ekip falan olabilirse böyle bir teknik ekibim olsun istiyorum yani. E, ancak bu kadar olabiliyor. Bakalım arkadaşlar. Siz nereden geldiniz Gül Hanımcığım? Benim gruba attığım linkten mi geldiniz? Bir biraz ha yok tamam. Ee, gruba da linki attım. Arkadaşlar gelir gel biraz toplanalım. Ondan sonra inşallah zaten e, çok az kaldı. Ondan sonra aa süper. Ee, işte diyorum ya, YouTube çok acemisi olduğum bir mecra. Fakat bundan sonra e, şey e, burada böyle daha çok e, keyif alacağım zannediyorum. Bakalım arkadaşlar gelirlerse. Çünkü şu anda daha henüz iki kişiyiz. Benimle birlikte üç tahmin ediyorum. Ee, bakalım gelecek mi arkadaşlar? Herkes koptu tabii.
Beni terk edip gittiler. Bu teknik arızalar çok fena. Bakalım, bakalım, bakalım. Ay canım Gül Hanımcığım ya, ben sizi çok seviyorum. Enerjiniz o kadar güzel ki sağ olun. Ee, biraz daha bekleyelim. beş dakika sonra ben olmazsa size anlatacağım. Büyük de bir keyifle. Büyük de bir keyifle anlatacağım. Ee, çünkü konunun hakikaten çok, e, önemli olduğunu düşünüyorum. Emm, e, yani, e, bazı şeyleri bilinçli yapmakta fayda var. Yoksa hepimizin zamanı çok kıymetli, e, ve boşa zaman harcayarak işte, hakikaten, e, kendimize de yazık ediyoruz yani. O yüzden Valla yazarsanız olur, olur. <chuckles> Gelsinler, herkes gelsin. <chuckles> En azından çıkanlar gelsin ki sonunu hani şey yapabilsinler, e, yakalayabilsinler. Şeye gelmiştik işte. Yani bir daha bu da bana ders oldu. Ekipmanımı işte kurcalamayacağım canlı yayın boyunca. Emm, şey, e, mikrofonu tak çıkar olunca ses gitti. Niye olduğunu da anlamadım. Böyle olmaması lazım. Benim demek ki kendime bir tane kablosuz telefon, şey, e, mikrofon almam gerekecek. Aa, bir kitap daha alacak mı? Yerimden kımıldayacak cesaretim yok yani. <chuckles> Hiçbir yere kımıldamayacağım. Ee, dediğim gibi zaten artık bitiriyoruz. Ee, ufak ufak da anlatayım ben. Gelen olursa, arzu ederse tekrar ederiz. Şimdi dedim ya kitabın, e, içini evet kurcaladık. Bunu anlattık nasıl yapacağımızı. Bir de dışını kurcalamak lazım. Dışını kurcalarken işte bakın kapağına bakıyorsunuz. Yani bu kitabın, e, menşei anlaşılıyor. Yani bu bir korku kitabı. Yani aldığınız zaman ya üstünde gerçi şurada da yazı belirtilmiş ama yani belirtilsin belirtilmesin bu bir korku romanı. Şey, korku hikayelerinin olduğu bir kitap. Bakın sonra arkasını çeviriyorsunuz, bakıyorsunuz. Bunların hepsi eğer bir roman yazmak istiyorsanız sizin için bir öğreti. Bakın arka kapak yazısı. Ee, arka kapak yazısı bir kitabın, e, nasıl diyeyim size, çok iyi bir kitap yazmış olabilirsiniz. Ama eğer kitabınızın, e, arka kapak yazısı başarıyla kaleme alınmamışsa o, o zaman hakikaten kitabınızın, e, okurda karşılık bulma şansını, daha doğrusu rakiplerin arasından sıyrılma şansını büyük oranda eksiltmiş oluyorsunuz. O yüzden arka kapak yazısı çok önemli ve kıymetlidir. Hatta, e, editörünüz tarafından yazılması da beklenir. Yani editörünüzün görevlerinden biri de sizin eserinizi, eee, içindeki, eee, malzemeyi açık etmeyecek ama kitabınızı cilalayacak, ön plana çıkaracak, dediğim gibi rakiplerinden ayrıştıracak bir arka kapak yazısı yazmak. O yüzden sizler de analitik okuma yaptığınız zaman özellikle bakın okuyoruz ve bitiriyoruz ve kütüphanemize geri koyuyoruz. Bu yanlış. Kitabı aldınız, okudunuz, tamam mı? Ondan sonra alın, evirin, çevirin ve bakmaya, incelemeye başlayın. Ne okuduğunuzu artık biliyorsunuz. Okuduğunuzla arka kapaktaki yazı ne kadar örtüşüyor, ne kadar bağdaşıyor ona bakıyorsunuz. Kapağına bakıyorsunuz ne kadar bağdaştığına. Bir de bakmanızı tavsiye ettiğim bir yeri daha var bu kitapların. O da künyesi. Bakın şurada. Kitabın editoryal, eee, durumunu, yani içindeki işte baskısını, yazı biçimini, işte içinde, eee, noktalama işaretlerinin isabetli kullanılması vesaire vesaire gibi pek çok, eee, şey yakalayabilirsiniz. Hmm, söyleyin adını. Eee, ipucu yakalayabilirsiniz. O zaman ne olur biliyor musunuz? Eee, Volkan Beyciğim, bunun genel bir kuralı yok ama bize öğretilen şu, eee, editörünüz yazar. Yani editörün görev tanımında arka kapak yazısını yazması vardır. Eee, editörünüzden böyle bir beklenti içinde olmanız da doğaldır. Ama arka kapak yazısını kendiniz de yazabilirsiniz. Ben, eee, üç kitabımda da, üç, dört kitabımda da arka kapak yazılarını kendim yazdım. Eee, ama, eee, şimdi bu Kefen'de şanslıyım. Eee, çok kıymetli bir editör ve redaktörle çalışıyorum. Mesela redaktörüm şey dedi, hocam dedi, e, müsaade ederseniz ben dedi yazacağım bunun arka kapak yazısını. Mesela son romanımın arka kapak yazısını benim de redaktörüm, redaktör, editör, e, yazacak. Ama, e, dediğim gibi editörler bu konuda çok tecrübeli oldukları için çok iyi iş çıkarıyorlar, onu söyleyeyim. Ama siz derseniz ki eğer, hayır ben, e, kitabın içeriğine en çok ben vakıfım, ben yazmak istiyorum, orada da bir sakınca yok. Yani ben kitaplarımın arka kapak yazılarını hep kendim yazdım. Ama eğer bir profesyonel editörle çalışıyorsanız eğer, e, bunu talep etmekten çekinmeyin. Çünkü dediğim gibi editörün görev tarım-, tanımına bu giriyor. E, künyede özellikle eğer dediğim gibi kitabın içeri şeyi, e, mesela bu kitabın şeyi çok başarılı. E, iç dizaynı. Bakın.
Görüyor musunuz? Eee, şeyi, mizanpajı. Bakın, bir tane daha göstereceğim size. Yani bu yayın evi çok başarılı bu konuda. Bakın, her öykünün başı böyle bir şey var. Bakın görüyor musunuz? Eee, o yüzden şimdi mesela ben bu kitabı beğendim. İncele, inceliyorum. Vay diyorum ya. Hiç yazım hatası yok bu kitapta. Allah Allah. Şeyi de pek güzelmiş. Ee, nedir? Aha bak ne buldum. Bu da benim öyküm. İnanırsan. Ee, şöyle bakın yine bir korku unsuru var. Ee, bu kitabın iç dizaynı, kapağı, arka yazısı çok başarılı. O yüzden de biraz sizinle göstermek istedim. Bir de King okuyoruz ya, bakın ben <chuckles> benim de böyle bir denemelerim olmuştu. Ee, bundan siz, bun, bundan bana ne, bana ne faydası var diyebilirsiniz. Faydası şu, eğer siz de bir roman yazıyorsanız. Aa, Emir Bey hoş geldiniz. Ne kadar mutlu oldum sizi gördüğüme. Ee, bana göndermiş olduğunuz kalbi ben size kocaman iade ediyorum. Efendim Emir Can Atay çok yakışıklı bir genç adam, ee, tasarımcı ve benim canım oğlum. Bakın o yüzden bir annenin şu anda yüz ifadesini görüyorsunuz. Hoş geldin Emir'ciğim. Şimdi e, dediğim gibi bu, diyebilirsiniz ki bana bunun ne faydası var yani? Evet, okey, kitabın kapağı güzel, işte iç dizaynı güzel. İşte o zaman ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Kendinize eğer bir, e, iyi akşamlar Yasemin Hanımcığım, hoş geldiniz. Eğer kendinize bir editör arıyorsanız, bir editör arayışı içerisindeyseniz size yol ve yön gösterecektir. Bu kadar basit. Yani e, Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. E, söylüyorum. Bir kütüphane dolusu eser var ve bunlar başarıyla kaleme alınmış ve basılmış eserler. O yüzden e, bunu dikkate alabilirsiniz. Yani özellikle bir editör arayışı içerisindeyseniz. Mesela e, eğer mesela bu, bu kitabın editörü Deniz Şen çok başarılı bir iş çıkarmış. Kapak tasarımı Seda Ovalı çok başarılı bir iş çıkarmış. Düzenleyen e, Koman Karahan çok çok iyi iş çıkarmış. Yani ben de şu kitabın bir parçası olmaktan son derece gurur duyuyorum. Çünkü hakikaten her bakımdan başarılı bir kitap. Ee, dediğim gibi fiziki incelemesi kitabında bu. Bir de son olarak artık e, sunumun sonuna geldim artık. E, sizi yordum ama ben hiç yorulmadım. Çok da keyifliyim. E, saatlerce de konuşmaya devam edebilirim biliyorsunuz. Konuşmayı pek severiz. E, bir de neye dikkat edin biliyor musunuz? Şimdi yayın evleri, şimdi no name diyorlar ya, bir kötü kelimesini sevmiyorum. Bir de bu no name lafını sevmiyorum. E, işte yeni e, Piyasaya çıkan, ilk romanlarını yazan, henüz bir tanınırlığı, bilinirliği olmayan yazarlarda işte bu bir no name yaftası yapıştırılıyor. Eee, ve, emm, yayın evleri, şöyle bir yanılgıya düşmeyin. Ben bir yayın evi tarafından kabul edildim, dosyam kabul edildi ve yazılacak, şey basılacak. A, yayın evi arkamda işte dağ gibi duracak ve benim yazar olarak tanıtımımı yapacak. Eğer böyle bir yayın eviyle denk geliyorsanız şanslısınız. Ama yayın evleri de haklı olarak bu kitapları, e, birer fiziki ürün olarak değerlendirdiği için, şimdi kitabı ben yazdım, kitabı ben yazdım. Benim için çok kıymetli, çok büyük bir manevi değeri var ve çok büyük bir emek gömmüşüm. Yani şu esere gömmüşüm ben emeğimi. Ee, ama yayın evi günün sonunda bunu ticari bir ürün olarak değerlendiriyor ve satmasını istiyor. O yüzden benim size şeyim, önerim naçizane, hani, e, dört tane kitabı yayınlanmış bir yazar kişi olarak, e, naçizane önerim şu, e, kendi işimizi kendimiz halletmeye bakacağız. Burada ne demek istiyorum biliyor musunuz? Şimdi siz bir kitap okudunuz. Eğer bir roman yayınlamak istiyorsanız ve bu sizin ilk eserinizse, yani yayınlanacak olan ilk romanınızsa eğer bu, ilk romanlar okumaya başlayın. Kaliteli yayın evlerinden ve karşılık bulan ilk romanlar okuyun. Ama okumakla ve kapağını, orasını burasını incelemekle kalmıyorsunuz. Giriyorsunuz sosyal medyaya, tamam mı? Ve bu kitabın yazarını araştırıyorsunuz. Özellikle eğer çok satan bir ilk romansa Instagram hesabını, varsa YouTube hesabını bir mercek altına almanızı öneririm. Çünkü, e, bazı yazarlar kitaplarını tanıtma noktasında, e, çok başarılı stratejiler geliştirebiliyorlar. Yani o, e, bir bir daha iki yani. Sosyal medyanın gücünü kullanın. Eğer sıfırdan bir hesap açmak, gözü, açmayı gözünüz alıyorsa eğer, o zaman şey de yapabilirsiniz. Eserinizle ilgili bir, e, sayfa da açabilirsiniz. Mesela ben böyle bir yola girmedim. Neden? Çünkü, e, benim Instagram'da beni takip ediyorsanız biliyorsunuz. Gerçi biraz şimdi buraya ağırlık vereceğim ama hani bilgi paylaşmayı ben çok seviyorum. Yani kendi izlediğim yolda neler öğrendiğimi, tecrübelerimi, edindiğim bilgileri, işte okuduğum kitapları sizlerle paylaşmayı çok sevdiğim için ben o doğrultuda kaldım. Bir daha ben benim ben göze alamadım yani. Dört kitap var. Dördü içinde ayrı birer hesap. Bir de o oraya bir işte iş yükü, e, işte her şeyi tam yapayım derken hiçbir şeyi tam yapamamaktan korktum gibi gibi.
Eee, ona bakın. Emm, analitik in-, analitik okumada, eee, eğer okuduğunuz eser ünlü bir eserse, mesela Jane Eyre, eee, mesela Aşk-ı Memnu bizden, mesela işte Yaprak Dökümü, eee, aklıma ilk gelenler yani. Eğer öne veya Stephen King'in var, varyasyonları, emm, interaktif adaptasyonları var mı okuduğunuz romanın? Bu da önemli ve çok değerli bir done. Şimdi bu ne işe yarayacak? Genellikle, eee, şimdi beş yüz sayfalık bir kitabın romanını yazarken, şey pardon, e, senaryosu senaryo haline getirilirken tabii eğer filmse, dizi değilse, e, çalışma alanı tabii, e, senaristin dar. Yani beş yüz sayfa gibi bir imkanı yoksa, işte bir sayfa senaryoda bir dakikaya mukabil geliyorsa, işte atıyorum doksan bilemedin yüz yirmi sayfada bitirmesi lazım işi. E, o yüzden bir bakın, senarist film başarılı, e, sinema izleyicisinde karşılık bulmuş. Eseri hangi bakış açısıyla değerlendirmiş? Neyi almış, neyi yorumlamış? Neyi atmış? Neyi anlatıdan tamamen çıkartmış? Mesela, e, mesela şeylerde, e, film adaptasyonlarında şeyi çok görürsünüz. Karakterler çok elimine edilir. E, bir bakarsınız, e, kitapta çok önemli olduğunu düşündüğünüz karakterler yok olmuş, buhar olmuş. Hatta bazı zaman ne yapıyorlar biliyor musunuz? O da bir teknik. Eee, benzer işlevi olan, romanda benzer işlevi olan karakterleri yek karakter haline getirip tek karakter olarak sunuyorlar. Eee, bu, bu çok doğal bir şey. İşte bakın bu farklılıklar aslında aynı anlatıyı okura veya tüketen tarafa, çünkü bakın şimdi oku, romanda tüketen taraf okur. Sinemada tüketen taraf izleyici. Tamam mı? Ee, tüketen tarafa nasıl sunuluyor bu aynı öyküler? Mesela e, Yaprak Dökümü kaç? iki yüz bölüm mü çekildi? O iki yüz bölüm çekilmek için o eser nasıl, neye evrildi? İyi veya kötü. Mesela Volkan Bey şimdi aramızda değil mi? Mesela Volkan Bey'le biz o, o konuda biraz fikir ayrılığı yaşıyoruz. Mesela şeyin, Medium'un filmi var ya hani, e, Stanley Kubrick'in. E, neydi filmin adı? Bir, e, Sadık Okurum. Ben de bir Sadık Okurum. Neydi filmin adı ya? Cinnet, Cinnet miydi filmin adı? Stanley Kubrick'in. Hepsinin farklı ismi var. Aynı roman, filmin adı farklı. Mesela e, The Shining, Cinnet, tamam film. E, mesela e, Volkan Bey e, Cinnet'i, yani film olarak Stanley Kubrick'in, e, Stephen King'in Shining romanının film versiyonu olan, çok da başarılı kült bir film olan, eee, eseri, eee, adaptasyonunu sevme, sevmiyor. Ben çok seviyorum. Şimdi çünkü, çünkü, emm, ikimizin de farklı bir bakış açısı var. Bu da çok doğal. Çünkü filmin romandan ayrıldığı çok spesifik ve keskin noktaları var. Yani bu ne demek? Yönetmen almış romanı, yorumlamış ve tüketen tarafa yeniden paketleyip sunmuş. Alırsınız, almazsınız. Mesela Stephen King de Volkan Bey gibi düşünüyor. O da almamış, o da sevmiyor, nefret ediyor filmden. Ama siz analitik okumada eğer okuduğunuz romanın bu şekilde, e, şeyi varsa, interaktif adaptasyon diyoruz buna, işte dizi olabilir. Bazen biliyor musunuz bilgisayar oyununa bile çevrilebiliyor. Yani, e, tiyatro eserleri olabiliyor. Şeyin, Sadist'in tiyatrosu vardı hatta burada da oynadı. Bilmiyorum Volkan Bey gitmiş mi? Ben gidememiştim tabii ki. E, bir inceleyin. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu sayede siz kendi kafanızın içindeki o, e, dünyaya farklı ne katabilirsiniz? Eğer karakterleriniz çok artıyorsa, sayısı çok artıyor ise o karakterleri nasıl elimine edebilirsiniz? Nasıl sayısını e, makul bir sayıya çekersiniz karakter kadronuzu? Bunların hepsini tespit edebilirsiniz. O yüzden bakın, bir analitik okuma konusundan girdik, nerelere geldi iş? Filmlerin e, interaktif adaptasyonuna kadar geldi. E, bu da çok önemli. Son olarak da yine sosyal medyadan bir örnek vereceğim. Eğer e, romanınızı yazdınız, çıkarttınız, o zaman da biraz önce de değindiğim gibi e, sosyal medyada kitaplarını çok iyi pazarlayan yazarlar var. Onlara bir bakın. E, kitap yorumu yapan arkadaşlarımız var. Bu işi de çok iyi yapanlar var aralarında. E, onların listesini çıkarın. E, hangi kitapları ne şekilde yorumladığına bakın. Kendinize yakın hissettiklerinize e, eserinizi değerlendirmeleri için gönderebilirsiniz. Evet, benim sizinle bugün analitik okuma üzerine konuşacaklarım bundan ibaret. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tabii teknik böyle bir yığın durumlar, numaralar oldu. Ayrıl, erken ayrılanlar oldu. Neyse, e, birinci canlı yayını üçe bölüp üç postada tamamlamayı başardık. E, çok çok teşekkür ediyorum. E, her zaman ben bütün e, toplantıların sonunda söylüyorum. Bana sormak istediğiniz, Ko- anlattıklarımla ilgili aklınıza yatmayan, açıklık gelmediğine inandığınız, yöneltmek istediğiniz sorular varsa chat'e yazabilirsiniz efendim. Seve seve yanıtlarım. Mesela bana şey konusunda ulaşabilirsiniz. Özlem Hanım, şu kitabı birlikte okuyalım. İşte bu kitabın analitik okumasını yapalım. Ee, veya şu konuda bir konuşsak nasıl olur şeklinde. Ee, çünkü ben dediğim gibi haftada bir en az ben artık bu canlı yayınlara e, yapmak istiyorum açıkçası. Böyle. Umarım sizin için faydalı bir oturum olmuştur, toplantı olmuştur. Evet, var mı sorunuz sevgili arkadaşlarım? Yok mu? <laughs> Hep öyle oldu değil mi? Yok mu, yok mu? Bugüne dair, yazmaya dair herhangi bir konuyla ilgili sorunuz var mı, yok mu? Peki. Olmadığından yola çıkarak hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Beni yalnız bırakmadığınız, destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım ben de bundan, yani, e, bundan sonraki yayınlarda, e, acemiliğimi atmış olurum. Ay sağ olun, çok teşekkür. Aa, tabii ki. Yapalım Perihan Hanım. Siz yani iyi akşamlar. Yani e, tabii ki yaparız. Ee, bana böyle özelden ulaşın, kitapları yazın. Onları böyle bir sıraya alalım. Ee, ve e, birlikte okuyalım, değerlendirelim yani. Ben çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Biliyorsunuz bana her zaman ulaşabilirsiniz. Özelden e, mesaj atabilirsiniz. Gruplarda yazışırız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum her zaman olduğu gibi. Görüşmek üzere, sevgiler.